Eşkıya Dünya'ya Hükümdar Olmaz'ın sevilen oyuncularından Ozan Akbaba çok kısa bir zaman önce baba olmanın mutluluğunu yaşadı. Biz de çok sevgili Ozan Akbaba'nın bu mutluluğunu hayranlarıyla paylaşmak istedik. Dünyanın en güzel şeylerinden biri hakikaten yani e, bu an anlatılamaz galiba yani kelimelerle bu his muhakkak. E, nasıl desem yani bir bebeğin güzelliğinden bahsettiğimde o insanı belki biraz etkileyebilirim ama o bebeğin insanın kendine ait olması duygusu o hiçbir şeyde yok. O hisseyi ancak yaşanarak elde edebilirsiniz. Yakışıklı oyuncu bundan sonra eğer bir babayı canlandırması gerekirse eviniz rolünü çok daha hisli oynayacak. Yani muhakkak tabii hiç yaşamadığım duygular çünkü daha önce ister istemez şimdi bir yönetmen bir sahne gereği nasıl desem sizden o his istenir o duyguyu vermeniz, yansıtmanız istenir siz onu bir şekilde başarırsınız ama gerçek anlamda o hissi tatmadıktan sonra o hissin ne olduğunu bilmediğiniz için ne vereceğiniz konusunda da bir şüpheniz olur. O yüzden gerçekten yaşamış olmak benim için çok büyük bir tecrübe. Eşkıya Dünya'ya hükümdar olmazın sevilen karakteri İlyas'la oldukça farklı olduğunu düşündüğümüz Ozan Akbaba acaba nasıl bir baba? Mesela İlyas'ın yapamayacağını sandığımız çocuk bakımı konusunda acaba Ozan Akbaba ne durumda? Bence İlyas e, bir bebek için her şeyi yapabilecek bir adam. Bence İlyas'la Ozan bebek konusunda birbirlerinden hiç uzak karakterler değil. Çünkü Ozan da öyle. Ben ben eşim eşim yorgun olduğu zaman altını temizliyorum, üstünü değiştiriyorum. Ne bileyim biberon veriyorum yani gereken her şeyi yapıyorum. Alıyorum ağlamasını dindirmeye çalışıyorum. Kucakla birlikte geziyoruz, dolaşıyoruz. Her şeyi yapıyorum. Bu onunla aslında ne kadar arkadaş olmak istediğimle alakalı. Onu ne kadar sevdiğimle alakalı.